Son dönemde biliyorsunuz Sözcü gazetesi ayrılık haberleriyle gündemden düşmüyor. Peş peşe Sözcü gazetesinde istifalar yaşanıyor. Bu kez ise Sözcü gazetesine bir isim katıldı. Spor medyasının duayen ismi, hakem ve spor yorumcusu Erman Toroğlu Sözcü gazetesine transfer oldu. Erman Toroğlu Sözcü gazetesinde yazılarını okuyucularla buluşturacak. Erman Toroğlu'nun ardından, öncesinde diyelim daha doğrusu, birçok isim ise Sözcü gazetesinden ayrılarak Nefes gazetesine geçmişti. Nevşin Mengü var, Soner Yalçın var, Can Ataklı var, Ümit Zileli var, birçok isim var. Hatta Deniz Zeyrek bile var. Nefes gazetesine baktığımız zaman ise Sözcü gazetesiyle aslında bir alakası olmadığını görüyoruz. Sözcü gazetesinden ayrılan isimler tarafından kurulmuştu. Bizim de aklımıza şu gelmişti. Acaba Sözcü gazetesi kendisine kardeş bir gazete mi kuruyor diye. Yok, künyesine baktık, adresine baktık. Sözcü gazetesinin yönetim yeriyle bile alakası yok. Anlaşılan Sözcü gazetesinden umudunu kesenler Nefes gazetesine katılmış. Bu gelişme üzerine de Sözcü gazetesi Erman Toroğlu gibi birçok isimle görüşme yapıyor şu sıralar ve önümüzdeki günlerde Sözcü gazetesine de başka isimlerin katılacağı konuşuluyor.